Hastanede öldü denilen 3 yaşındaki kız çocuğu cenaze töreninde canlandı. Görüntüler Filipinler'den. Zamboanga kentinde hastaneye kaldırılan kız çocuğuna doktorlar öldü raporu verdi. Aile ertesi gün kilisede cenaze töreni düzenledi. Tören sırasında cenazeye katılan bir kişi minik çocuğun başını oynattığını fark etti. Ölmediği anlaşılan çocuk hemen hastaneye kaldırıldı. Minik kızın komada olduğu, tedavisine devam edildiği açıklandı.